Merhaba çocuklar, bugün sizlerle beraber bir matematik yapbozu oynuyoruz. Kaplumbağa da bize bu yapbozda eşlik edecek. Kaplumbağanın üstündeki daireleri sayıp parçalarımızın üstündeki rakamlarla eşleştireceğiz ve böylelikle kaplumbağamızı tamamlamış olacağız. İsterseniz oyunumuza başlayalım. Kafasından başlıyorum çocuklar ben. 1, 2, 3, 4. 4 tane daire var. 4 yazan parçayı buluyorum. Buldum. Üstüne koyuyorum. Böylelikle yapbozumuzu tamamlayacağız. Daha sonra buradan devam etmek istiyorum. Dairelerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dairem var. 6 rakamı olan parçayı bulup üstüne koyuyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Kaç tane dairem var sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dairem var. 5 yazan rakamı bulup parçasının üstüne koyuyorum. Daha sonra bakıyorum buraya. Kaç tane dairem var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yazan parçamı buluyorum ve yerine yerleştiriyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Bakalım kaç tane daire var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 yazan parçamı bulup yerine yerleştiriyorum. Daha sonra buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yazan parçamı buraya yerleştiriyorum. Kuyruğunda zaten bir tane var. Koyabiliriz bunu. Ayaklarına geliyorum. 1, 2, 3 tane daire var. 3 yazan parçamı yerleştiriyorum. Öbür ayağında da 2 tane daire var. 2 yazan parçayı yerleştiriyorum. Kafasında da toka tarzı bir şey var. Onda da sayıyorum kaç tane daire var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yazan parçamı da bunun üstüne koyuyorum. <laughs> Evet çocuklar, böylelikle başarılı bir şekilde yapbozumuzu tamamladık. Kaplumbağa da artık yavaş yavaş yürüyerek evine gidebilir. Hoşça kal kaplumbağa. Hoşça kal çocuklar.